Ramazan'da nasıl çalışacağız? Şimdi onları size açıklıyorum kıymetli gençler. Bir yandan da boş durmayayım. Yüz peelingimi ayarlayayım dedim. Peeling midir? Nasıl nedir hocam bu ya?
Yüz maskesi.
Yüz maskesini de ayarlayalım dedik. Ondan sonra karşınıza çıktık. Neden? Farklı olsun diye, aklınızda kalsın diye. Kıymetli gençlerim. Ah, gerdiriyor Mehmet Hoca. <laughs> Şimdi kıymetli gençlerim, bildiğiniz gibi mübarek bir aya giriş yapmış bulunuyoruz. Nedir? Ramazan ayı. Ramazan ayını iyi değerlendirenler emin olun efsanevi bir şekilde yükselişi yakalamış kişiler olacaklardır. Peki Ramazan ayının bizim için önemi nedir? Şimdi burada insan sınıfı üçe ayrılıyor. bir. Dersi bırakanlar. iki. Yanlış çalışanlar. üç. Yanlış çalışmanın nispetinde konularını bitirmeyenler. Şimdi ben size Ramazan'da neler yapmalıyız ve hangi çalışma metotlarını kullanmalıyız, bunları sırayla ve safa safa anlatacağım. bir. Nedir? Eksik konularınız varsa bunlara yoğunlaşmak zorundasınız. Eksik konularınıza yoğunlaşmadığınız her süre zarfında yanlış oranınız artacak. Eksik konuları Ramazan'da bitirme odaklı bir plan oluşturacaksınız. bir. iki. Tekrarı düzenli bir şekilde yapmazsanız, hocam ben zaten T Y T bitir. Hayır. Gitti, bitti, bitti, bitti. Neden? T Y T zaten çalışılmadığı vakitte unutulan bir sınavdır kıymetli gençlerim. T Y T ve A Y T'nin ikili çalışmasını çok iyi ayarlamak zorundasınız. Yani şu ana kadar T Y T bitmiş olabilir. yüzde yirmiyi değil mi Mehmet Hocam? yüzde yirmiyi T Y T kısmına ayır. yüzde sekseni A Y T ayır. Çünkü A Y T bizim için çok ama çok ama çok ama çok mühim bir sınav.
Mühim.
Ve tabii mühimdir. Peki sınavda önemli olan ne Mehmet Hoca? Unutmayan kazanır.
A Y T.
Tabii ama buradaki ana mantık ne olmalı? Unutmayan kazanacağı için bol bol tekrar.
Evet, disiplin.
Ha, şimdi geldik oraya. Evet, Mehmet Hoca. Şimdi arkadaşlar, disiplinli olmazsanız, adam akıllı çalışmazsanız ne olur Mehmet Hoca? Ayvayı yersiniz.
Yersiniz.
Neden? Arkadaşlar hayatta her yerde, her zaman, her anda, her vakitte, her saniyede, her saniyede disiplin olmak zorunda. E daha demin iftardan geldiniz. Ay annem bir yemek hazırla. E annen ne oldu? Bak disiplinli şekilde çalıştı. Ya o vakitte o yemeği hazırlamasaydı ne olurdu Mehmet Hoca?
Aç kalırdın.
He, yani ne yapacağız kıymetli gençlerim? Şuna iyi odaklanın. Disiplin olacak. Şimdi denemeleri nasıl yapacağız hocam? Şimdi denemelere geldik. Denemeleri şu şekilde yapacaksınız. Benim size tavsiyem, denemeleri hafta sonuna birer tane koymanız yeterlidir şimdi. Denemelere çok önemli bir şekilde çalışmayın. Nelere önem versinler Mehmet Hoca? Branş denemelerine. Genel denemeleri sona bırakalım. Zaten Ramazan ayındaki genel bütünlüğü hallettiğimiz vakit ne olacak Mehmet Hoca?
Çoğu bitmiş olacak.
Evet, rahatlayacağız arkadaşlar. Oh diyeceğiz, öyle değil mi Mehmet Hoca?
Rahat nefes alacağız.
Ha, ondan dolayı o şekilde yapalım. Şimdi geldik.
Ne yapacağız? Burada öğrenci sınıfı ikiye ayrılmış durumda. Bir, okula gidenler, iki, okula gitmeyenler. Bir, şimdi okula gidenler için bahsediyorum. Okula, kursa, dershaneye, oraya buraya artık nereye gidiyorsanız hiç fark etmez. Şöyle yapacaksınız. Geldikten sonra iftara kadar bir bölümü çalışmaya ayıracaksınız. Ardından iftara yarım saat kala ya da kırk dakika kala ara verin. Biraz kafanızı dinlendirin. Ardından iftardan sonra karnınız tabii şişiyor. Oo, oo, hocam vallahi çok yedik bugün. Ya hocam çok yedik, karnım şiş, ben çalışamıyorum diyenler de olacak. Ondan dolayı iftardan sonra en az bir saatte kendinize <laughs> dinlenme koyun. Yani şu an karşımda duran Mehmet hocam gibi. O da çok yedi. Şu an karnım burnum deyip duruyor. <laughs> Öyle mi Mehmet hocam?
Evet.
Ondan dolayı iftardan önce kırk dakikada bırakın, anneye babaya hem yardım edin hem kafanız dağılsın. Ardından iftardan sonra bir saat bırakın, güzelce ne dinlenin. Ardından ne yapacağız? Geceye kadar çalışacaksınız kıymetli okula giden gençlerim. Neden? Gece siz uyumak zorundasınız. Neden Mehmet Hoca? Çünkü sabah okul var.
Okul var.
Hocayı dinleyemezsen net kaybedersin. Hocayı dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Bundan dolayı kıymetli gençlerim, okulcu tayfam, geceleri uyumak zorundasınız. Gece uyuyun, sahurdan sonra baktınız dinçsiniz. Ne yapsınlar Mehmet Hoca derse yapıştırsınlar. Okulcu tayfa böyle. Geldik mezun tayfaya. Mezun tayfanın arkadaşlar, hocam çalışamam, uykum var, yemek yiyeceğim. Yok yok yok, böyle bir şey yok. Mezun tayfanın kesinlikle ya da açığa aldıran tayfanın kesinlikle mazeret hakkı yok Mehmet Hoca. Neden yok?
Neden?
Neden? Çünkü vakit çok. Yatmaya vaktimiz yok. Ne zaman yatacağız Mehmet Hoca? Sınavdan sonra.
Sınavdan sonra.
Sınavdan sonra yatacaksınız mı, kalkacaksınız mı, tatile mi gidersiniz? Ondan sonra e, baklava mı yersiniz? Starbucks'ta kahve mi içersiniz? Ne yaparsanız yapın. Ama bizi ilgilendiren sınav süresine kadar iyi yönetmek. Kıymetli mezun tayfa. Geldik mezun tayfa. Mezun tayfa ne yapacak? Mezun tayfa için iki tane çalışma modülü öneriyorum. Bir, gün içinde erken kalkıp güzelce çalışıp akşamla bütünleştirip gece uyuyup sahurdan sonra bütünleştirmek. Bu bir Mehmet Hoca. İki nedir Mehmet Hoca? Akşam çalıştıktan sonra, yemekten sonra molanı koydun. Güzelce çalıştın. Gece on ikide uyuyup çalışan kısım birdi. İkinci ne? Gece hiç uyumayıp sabah beşe altıya kadar kastırıp dersi, ardından altıdan sonra bir yat saat bire kadar. Ardından birden sonra tekrar başla akşama kadar. Şimdi diyeceksiniz mantıklı mı? Mantıklı. Neden? Gece çalışırsanız, yani ikinci modülde dediğim şekilde çalışırsanız ne olacak Mehmet Hoca? beşten bire kadar yattıklarında yarım gün gidecek. Ama yarım günü bir gece öncesinden tamamlamış olacağız.
Hı.
Ve Önümüzdeki birden sonra kalktığı zamandaki çalışma dilimiyle birlikte ne olacak? Yarım günde o şekilde tamamlamış olacağız. Tam tersi çalışırsanız ne olacak? Gece güzelce ne yatacaksınız. on bir buçukta on ikide. Sahurda kalkacaksınız. Bir daha yatmak var mı Mehmet Hoca? Yok. Ne zamana kadar? Öğlene kadar. Öğlen bir iki saat kestirin.
Hı.
Bu iki çalışma metoduyla kafanıza, beyninize, mutluluk hormonlarınıza hangisi iyi geliyorsa onu denemenizi hop, uhu, öneriyoruz. Şimdi buraya kadar kıymetli gençlerim, güzel çalışanlar iyi yerlere gelecekler ve zafer.
Zafer benimdir diyebilendir.
Aa, ne yapacağız mücadeleyi?
Bırakmayacağız.
Disiplin.
Olacak.
Disiplin olmayanlar ondan dolayı haydi gidiyoruz.
Kaybeder. Çalışın.